Evet, öncelikle e, şu günümüz dünya sorunlarını kesinlikle göz önünde bulundurmamızda fayda var. Küresel ısınma ciddi boyutta küresel iklim değişikliğini de beraberinde getirdi. Bunların en büyük çarpıcı özelliklerinden bir tanesi de kuraklık. Dolayısıyla e, küresel ısınma beraberinde kuraklığı getirdiği için otomatikmen canlı dağılışında ve canlı popülasyonun özellikle yaşam alanlarının sınırlanmasında çok büyük sıkıntılar yaşanmaya başladı. Şimdi flamingo türü ve genel olarak turna türleri e, daha çok bizim İç Anadolu coğrafyasında çok fazlasıyla hayat bulan bir kuş türü. Sebebi şu, çünkü o türler daha çok özellikle tuzlu sulak alanları ve acı sulak alanları daha çok seviyor. Kuluçka alanları orası ve bunlar toplanma alanları, özellikle onlar daha çok topluluk halinde yaşayan bir tür olmasından dolayı önemli bir dağılış gösteren hayvan türü. Ama biraz önce sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi son zamanlarda ciddi boyutta azaldığını görüyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi orası bir doğal değil, yapay göl, Ulaş çevresi.
E, bu tecer suyla daha çok beslenme e, kaynağı bulmuş ve buna bağlı olarak da son zamanlarda işte sulu tarımın artmasıyla birlikte e, inanılmaz oranda su düşüşlerini yaşıyoruz biz sulak alanlarda ve ekosistem ciddi boyutta düşüyor. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi gölden e, su temini. Oradaki çevredeki insanların daha çok işte bahçe sulamak ya da tarla sulamak amaçlı kullanmalarından ileri geliyor. Bu türler ve bu oluşum da otomatikman beraberinde bu kuş türü popülasyonlarının azalmasında etken. Evet, burada çözüm yolu olarak e, ciddi boyutta tarımsal e, platformları özellikle planlama, kısa ve uzun vadeli planlamalar yaparak e, sulu tarım alanında ciddi boyutta revizyona gidilmesi lazım. Yani şu anda e, sulamanın artmasıyla birlikte gerçekten çok fazla farklı çeşitte e, su ihtiyacı fazla olan tarım ürünü çeşitliliği var. Onları planlama ve kısıtlamaya gidilmesi lazım. E, ve nöbetleşe tarımı ciddi boyutta getirilmesi, artırılması lazım. E, çünkü kuraklık beraberinde artış söz konusu olduğu için e, su rezervi e, ciddi boyutta problem olacağı için e, sudan tasarruf etmemiz lazım. Bunlar için de e, zaten belli dönemlerde ırmağın suyu orayı beslediğinden dolayı o suyu koruyaraktan e, bahçe ve tarımsal amaçlı kullanmamaya e, özen göstermekte fayda var. Tabii ki e, dediğimiz gibi İç Anadolu bölgesi onların ciddi boyutta sulak alanları özellikle yaşam alanı. Çünkü biraz önce de söyledik, e, İç Anadolu bölgesi toprakları itibariyle tuzcul ve acı suları var. E, bu kuş türleri de özellikle bu suları çok seven bir e, tür. Onlar öz- özellikle gelme sebepleri şöyle, e, zaten dönemsel olarak gelen kuşlar. E, dediğimiz gibi bu İç Anadolu bölgesi e, özellikle suyun acılığı ve tuzluluğu e, ciddi boyutta onlara çok fazla üreme imkanı sağlıyor.